Ya da konuşalım.
İyi tamam hadi aç bakalım. Sünger Bob'lu Hacı Yatmaz'ını aç.
Baş.
İlk ne çıktı bakalım, neymiş o?
Çıkmıyor. Ha.
Ben şöyle göstereyim tek tek. İlk ne bu koca burun? Laz mı? Bunun dışındaki etiketi söküyor mu?
Hayır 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 sakın.
Kalıyor mu? Niye?
Baba onun deseni öyle şey. Onu çekersen simsiyah olur zaten.
Ha. Tamam, çıkanları da şöyle koyalım. Şuradan şöyle başlayalım. Bunlar ne? Bir de böyle şekerler çıktı kutudan. İki tane hediye gönderdiler herhalde.
Evet, katıl.
Ya. Sende olmayanlardan var mı burada?
Şu an hiçbir bende yok. Bunun gözlüklüsü vardı sadece.
Ya bunların hepsi şey oldu yani, koleksiyona dahil oldu.
Hı hı.
İyi bari.
Bu da yok. Ha, ama bu var.
Tamam, bunu önüne koyalım o zaman. Bu farklı çıkıyor.
Bundan vardı.
Sen de olanları sonra arkadaşlarına dağıtırsın.
Hı. Allah. Hmm. Ay. Bundan çıkmadı daha önce.
Bu da mı yeni?
Hı hı. Aa, sünger bu değişik.
Bunlar fosforlu herhalde.
Hı hı. Ş- Aa, böyle değişik. İşte fosfor.
Ben şunu geriye çekeyim. Alan genişlesin. Bu da farklı.
Bundan vardı.
bir, dört, altı, sekiz, on, on bir tane farklı çıktı. Bundan var. Şöyle.
Ay bir şekermiş.
Biz de açalım ya bir tane. Heves ettik.
Ay en istediğim buydu.
Bu ne? Kedili mi?
Sincap.
Aa, şu şey Laz uşağından vardı zaten. Bunu da böyle koyalım.
Bu, bu da benim en istediklerimden.
O da mı farklı?
Evet ve fosforlu.
Tamam. Aa, bu da farklı galiba.
Evet.
Tamam.
Bu şu.
Tamam. Biraz daha geriye çekeceğim. Kadraja sığmıyor artık. Şöyle yapalım.
Bu şu nerede bu? Şu mu?
Hı hı.
Allah.
Sakin. O da farklı galiba.
Evet. Tamam bundan da yoktu. Bunu şöyle koyayım.
Bu da farklı, evet.
Bu Sünger Bob'tan vardı.
Evet.
Ne oldu bilmiyorum. Bu sonuncu. Bundan hangisi çıkar acaba? Evet. Bu şey mi ya?
Ha, o da olabilir.
Evet.
Tamam mı? Bitti mi?
Hı hı.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on altı farklı karakter çıktı. Toplamda kaç karakter var ki? Ben on iki biliyordum.
Serideki hepsi çıktı galiba.
Bütün seriyi yakaladık mı? Seride, evet, seride de on altı tane karakter var. Şöyle gösterelim. Şurada. Seride on altı farklı karakter var. Hepsini bulduk. Gerçekten büyük şans Mercan. Bütün seriyi tamamladık. Fazlalarını arkadaşlarına verebilirsin.
Hı hı.
Evet. E tamam, kapatıyorum videoyu. O şekerler ne?
Tamam. O şekerler çok güzeller.
Tamam.
Çok seviyorum onları.
İzmir'de oturan, bunu izleyen çocuklar varsa şekerleri onlara gönderebilirim. Talep eden olursa. Yesinler, ne olacak?
Nasıl göndereceğim?
Tamam mıyız şu anda?
Hı hı.
Hadi kapatalım.